Çanakkale. Çanakkale Savaşı, Osmanlı İmparatorluğu ve İtilaf Devletleri arasında Birinci Dünya Savaşı esnasında gerçekleşti. 18 Mart 1915 tarihinde başlayan savaş, 9 Ocak 1916 yılında büyük bir zaferle sonuçlandı. Nedenleri ve sonuçları ile önemi üzerinde Çanakkale Savaşı dünya tarihine adını altın harflerle yazdırmış en önemli muharebelerden biridir. Aynı zamanda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkede ve dünyada ismini duyurarak güven sağladığı en önemli savaştır. Büyük bir kahramanlık destanı ve Çanakkale geçilmez gerçeğinin tarihine yazıldığı büyük zaferin 104. yıl dönümünde başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi saygı ve şükranla anıyoruz. Son bir şiir okuyup sunumumu tamamlamak istiyorum. Çanakkale. Çanakkale dört devlete galibiyete sen çevirdin. Çar kölesi yüz millete istiklali sen getirdin. Senden ötürü bilsen daha kurtulacak nice ülke. Ne Afrika ne Asya'da kalmayacak müstemleke. Çünkü nasıl karalarda artık yoksa Rus zorbası, gezemeyecek deryalarda İngiliz donanması.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Sunumumu dinlediğiniz için teşekkür ederim.